Bir gün bir çılgınlık edip tam çorba söylesem, alay edip güler misin yoksa sen de içer misin? Bir gün bir çılgınlık edip tam çorbayı söylesem, alay edip güler misin yoksa sen de içer misin? Küver. Cesaretin var mı tama? Geliyor bak pideler havada. Sen de böyle yesen keşke, desen bana çay. Cesaretin var mı tama? Geliyor bak pideler havada. Sen de böyle yesen keşke, desen bana tam. Küver.